Muhalif Köşe kanalımızdan herkese merhaba. Sesimizi daha geniş kitlelere duyurabilmemiz için kanalımıza abone olarak, videomuzu beğenerek ve de yorum yaparak destek olabilirseniz bizleri mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. Gündemdeki seçim tarihi tartışmaları devam ederken Avrasya Kamuoyu Araştırma Başkanı Kemal Özkiraz'ın YouTube kanalından yayınladığı 20.000 kişilik dev anket büyük ses getirdi. Uzun süredir yapılan anketler arasında daha geniş kitlelerle yapılması dikkat çekti. NK Prodüksiyon Objektif araştırmanın sonucu şöyle. Bugün seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz? Kararsızlar dağıtılmadan. AKP 27,9, CHP 21,5, İYİ Parti 11,2, HDP 8,9, Gelecek 2,5, Deva 2,4, Saadet 1,1, diğer partiler 1,1. Kararsızlar 17,2. Kararsızlar dağıtılınca, AKP 33,7, CHP 26,0, İYİ Parti 13,6, HDP 10,7, MHP 7,2, Gelecek 3,0, Deva 2,9, Saadet 1,3, diğer partiler 1,6. Hükümeti koronavirüs salgınıyla mücadele konusunda ne derece başarılı buluyorsunuz? Mayıs 2020'de başarılı bulanların oranı 43 iken Nisan 2021'de bu oran 22,9. Hükümeti ekonomiyi yönetme konusunda ne derece başarılı buluyorsunuz? Mayıs 2020'de başarılı bulanların oranı 37,9 iken Nisan 2021'de bu oran 29,5 oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı adayı olursa kendisine oy verecek misiniz sorusuna katılımcıların verdiği cevaplar ise şöyle. Evet kesinlikle oy vereceğim diyenler 28,5. Hayır kesinlikle oy vermeyeceğim diyenlerin oranı 44,3. Diğer adaylara göre oy veririm ya da kararsızım diyenlerin oranı 15,1. Oy kullanmayacağım ya da cevap vermeyeceğim diyenlerin oranı 12,1.